Ülkü Ocakları Elazığ İl Başkanlığı yirmi bir yaşında idam edilen ülkücü şehit Cevdet Karakaş'ı şehadetinin kırk ikinci seneyi devriyesinde kabri başında andı. Ülkü Ocakları Elazığ İl Başkanlığı tarafından dört Haziran bin dokuz yüz seksen bir tarihinde yirmi bir yaşında idam edilen ülkücü şehit Cevdet Karakaş'ın şehadetinin kırk ikinci seneyi devriyesinde kabri başında anma programı düzenlendi.
جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا
Anma programına teşkilat mensupları, S T K başkanları, belediye meclis üyeleri ve taş medreseliler katıldı.
Vasıl eyle, mekanını cennet eyle, makamını âli eyle.
Ülkü Ocakları Elazığ İl Başkanı Reha Talha Aygen, ülkücü şehit Cevdet Karakaş'ı şehadetinin kırk ikinci seneyi devriyesinde andıklarını ifade etti.
on iki Eylül tarihinde cuntacılar tarafından yönetime el koyularak sağ sol demeden bir silindir gibi geçerken kimileri asıldı, kimileri işkencelerde hayatını kaybetti, kimileri de birçok binlerce insan da e, ömrünü hapishanelerde tüketti. Cevdet ağabey de idam edilen dokuz ülkücü şehidimizden birisidir. Biz de bugün e, Cevdet ağabeyimizi taş medreseli ağabeylerimizle anıyoruz. Rabbim şehadetini kabul buyursun. Amin. Bizi de şehitlerimize layık eylesin. Amin.